Posso bem sul, nossa é só de um fim de semana.
Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses serserilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi? Birazcık vuruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir
Müzik arımı yapacağım demiştim.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Eyvallah.
Girls with their
Beyler yine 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 adamlar geldi.
Teklendi bir, teklendi bir, teklendi bir. Patladı bu.
Girls with their nails done.
Patlat!
Selamat.
Çıktı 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 buradan çıktı, bir yerden çıktı.
Burada burada gel gel. Tut tut tut. Tut çala.
Adamı kaçırdın mı kanka, sen salak mısın? Önündeki adam bizden değildi.
Sen de orası çocuğu. Siktir git orası çocuğu. Tut tut. Gel gel.
Kanka yukarı.
Arın arın vur vur arın vur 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 arın vur vur vur. Arın patladı orası çocuğu. Arın arın
Ben arındım, ben arındım, ben arındım.
Benim benim lan bana vuruyorsun.
Dediğim gibi arındım, çok saçma.
Kanka hepiniz girmeyin bak, içe girmeyin hepiniz. Bekleyin, birini uzaklaştırırsa öyle girin. Birini uzaklaştırırsa öyle girin.
Öldü.
Yok oğlum ben
Uğur bizden mi lan?
Kaybediyorum.
Havada duruyor abi.
Hepsi attı. Nerede attı?
Öldü. Öldü öldü öldü. Havada. Helal
Gir içine gir gir gir.
Sana fena atma arkana.
Ben mavi
I
Olay. Yayı da aldım.
Ben bizden değil değil mi?
Girls with their
Hala bir
nails done. Girls with their nails done.
Tekrar bak, tekrar bak, tekrar bak, tekrar bak.
Girls with their
Hile bırakıyor, hile bırakıyor.
Girls with their nails done now.
Fatih abim pazardan gelirken bir tane arıç kılıç, bir tane kürek alın dedi. Hayır Hacı Cavcav, Fatih abim önce kürek sonra ariki alın dedi.
Hazır olun, unutmayın. İçinden çık, içinden çık bak.
Ahmet tam benim şeyimi Ananızın koyayım.
Savaşı soktu. amına Oyunun
İnternet çocuğun. Ay orada olsam var ya amına koyayım.
Soç kır onları, soç kır oğlum.
Kes yazmam lazım.
Hemen fakir.
beş, dört, üç, iki, bir patladı.
Uf dolu dolu vallahi dolu. Eşek dolu, elmas sandık da bende.
Ananı bacını sikeyim, ne oluyor?
Ses açamadım ya.
Kim ne oluyor?
Evet beyler, videoyu izleyenler için bu kadardı. Akşam saat sekizde depo savaşları olacak. Yani bayağı dolu olacak. Zaten büyük ihtimal Samet'in canlı yayında görüp izlersiniz. Akemen anı götünden sikeyim. Ee, bu arada altı yüz on dokuzla artık dost değiliz. Fatih'in yaptığı bir orol orol orospu çocuk yüzünden. Ee, tekrardan da söyleyeyim. altı yüz on dokuz ekipteki arkadaşlar için sadece bir tek Şerif falan var. Samimi oldum artık onlardan. Bir de Burak falan var, İlker var. Gerisi de çok sikimde olmaz. Ee, bir de tekrardan bu videoda zaten kliplerden gördüğünüz gibi bizim altı yüz on dokuz'a birleştiğimiz zaman genelde C L üçü ortak aldığımız zaman kimin en çok V S attığını veya kimin adam kestiğini zaten görürsünüz. Yani bir şey demek istemiyorum. Bu arada e, elli kişi gelip yirmi kişi bir tane klimde kesince baba olmuyorsunuz. Ben bunu herkese diyorum. Bak hala bak yıl iki bin yirmi birde başladık bunu demeye. Yıl iki bin yirmi beş oldu. Bütün sayılı tag üyelerini beşe beş aracılı Charlie olur, farklı biri olur. Bu ardından çağıracağım diyeceğim ama Fatih bile kendi ekibinde Kemal on sekizde bile kolsuz diyor. Büyük ihtimal siz bana cevap vermeyeceksiniz, gelmeyeceksiniz V S'ye. Ama olsun, hepiniz anasını götünden sikeyim, V S'ye geçin orospu çocukları.